İtalya bitmiş arkadaşlar. Trafikteyiz. Ne düşünüyorsun Ceren'cim?
Trafikteyiz.
Bayağı arkada bir konvoy falan olmuş yani.
Işık olduğu için bir de aradan kaynaklar var. Bu trafiği kaçmak için salonun içinden geçip çıkanlar. Onlarla da biz kesişiyoruz. Yani bir onlar geçiyor bir biz geçiyor gibiyiz. O yüzden de trafik oluyor. Birazdan şimdi oradan geçeceğiz. Bence açılır. Tam Erguvan mevsim.
Evet ya, çiçekler açtı. Bir Fiat 500C'ye geçti. Tabi insanlar Ceren arabaların üstünü açmış. Teyze ne yapıyor?
Evet ama buradan ne mesajı verelim YouTube'daki takipçilerine? Araba kullanırken video çekmeyin.
Ha.
Dıt.
<laughs> Şuradan da birinin bildiğin malikanesine falan çıkıyorsun. Artık nereye gidiyorsan. Ne? Evet arkadaşlar, yeni bir İtalya gününden herkese merhaba.
Allah.
Uzun zamandır buralarda yoktuk.
Bu şeyde de var ha, Limone'de bu surlar.
Bayağı evet güzelmiş ha.
Bak aralara soktum seni. Farklı şeyler de var. Bahadır. Gördün mü?
Aa.
Haber.
Bir de sinirli ha. Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu yine video çekemedik diyelim. Yani yoğun muyduk, bir sürü şeylerle uğraşıyoruz hafta içi.
Yani evet, hep uğraştık.
İş güç derken hafta sonları da aslında hep bir yerlere gittik. Ama ne bileyim işte çekemedik yani, bazen olmuyor.
Bak bu ev güzelmiş, yazın 10 numara olur. Hiç klimaya gerek yok.
Evet, burayı biraz güzel yapmışlar. Değiştirmişler.
Evet, taşlar falan nasıl güzel değil mi?
Araba geçiyor.
Buradan araba mı geliyor? Aha Bahadır. Hızlı geliyor.
<laughs>
Düşeceğim. Yemin ediyorum. Allah belanı versin, korktum ha.
Bir şey diyeceğim, niye bu kadar panik yaptın ki?
Bir şey söyleyeceğim. Maganda gibi geliyordu ve kaçacak yerim kalmamıştı.
Yani fazla panik yaptın.
Ya gidişini görmüyor musun?
O buraların yolları falan biliyor belli yani.
Evet, kesin biliyor, belli.
Yaklaşık 3 gündür tatildeyiz. Burada biliyorsunuz Pasqua, Paskalya bayramı mı diyorlar.
Ay evet, maalesef. Evet.
Böyle işte değişik değişik yumurtalar falan boyuyorsunuz.
Ay.
Biz de şeyde aldık, Ceren böyle istedi. İşte yok yumurtalı şey alalım, çikolata alalım falan filan.
Sonra çikolatayı kim yedi daha çok?
Yalnız çikolata gerçekten çok iyiydi.
Aa, Bahadır yedi.
Neydi markası? İtalyan markası. Ferro muydu?
Ferro. Ferro.
Türkiye'de bayağı popidir.
Of, söyledim.
<laughs> Gerçekten yani olunca yiyorum ama almasan yemezdim.
Gereksiz bir açıklama. Evet, tam çikolatanın hepsini Bahadır yedi. Hatta şöyle önüne eğildi.
Bildiğin önüme koydum, böyle yumuldum sonra. Yalnız yani şurayı bir göstermem lazım. Acayip. Görebiliyor musunuz? Şu anda evet. Tam telden giremiyorum ama. Şurada da Porsche ya da Porsche nasıl söylerseniz. Dediğim gibi 3 gündür güzel bir tatilimiz vardı. Tabii bugün son günü. Haftaya da 3 gün tatilimiz var.
Bir şey söyleyeceğim, ben Nisan'ı kapattım kafada.
Biliyorsun. O bayağı güzel oldu.
Haftaya daha az çalışacağım çünkü.
Yani pazartesi çalışmayacağız haftaya. Bu hafta da pazartesi çalışmadık. Bayağı gittikçe gidiyor. Aslında yürünebilir burada. Belki gidebiliriz.
Buradan mı geri mi aşağıya mı?
O güzel bir şu anda kapı. Dün arkadaşlar böyle hava, yani sabah çok güzeldi. Sonra böyle bir döndü. Yağmur falan. Hani dün değil miydi?
O dün değildi. Ondan önceki gün o. Dün yağmur yağmadı ki.
Ha neyse tamam, önemli değil yani. 2 gün önce cumartesi günü. Şu anda evet, günler karıştı. Ben de bugün pazartesi günü çünkü. Neyse baya böyle bir hava falan kapattı.
Her gün bayram.
İşte dolu yağacak falan sandık ki yağar gibi oldu. Biz hemen işte arabayla dışarıdaydık o an. Hemen dedik ki bir kapalı yer bulalım. Çünkü hani şimdi dolu yağarsa uğraş dur, bildiğin arabaya dolu hasarı falan olacak. Neyse gittik, kapalı bir yere girdik. Orada biraz yağmur yağdı. Sonra dışarı çıktık. Bu sefer işte hatta bir yere bir şeyler bakmaya gidecektik, elektronik eşya. Sonra yine gittik. Bu sefer yine hava kapattı. Bu sefer bildiğiniz yağmaya başladı hafif. Yani kaçamadık. Ama neyse ki bir şey olmadı. Ceren ne diyorsun bu konu hakkında?
Böyle boş işlerle uğraşıyoruz diyorum sadece.
Tamam da sen benden daha çok stres oldun. Şimdi ben bunu anlattım da.
Çünkü abi benim aklıma soktun bir kere. Yapılmıyor asla, göçük göçük oluyor bilmem ne.
Yapılıyor da yani yapması çok zahmetli. Bir de İtalya'da gerçekten bu tarz, evet, çok hani para alıyorlar böyle el işçiliği falan olunca.
Bir de el işçiliği dedi. Orada film koptu bende. Dedim ki kursa giderim, kendim öğrenirim, yaparım. Hem daha hızlı olur hem daha ucuz olur.
Limon ağaçları var bak.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Haftaya da büyük günlerden. Büyük gün geliyor.
Evet, büyük gün az kaldı.
Ceren'in annesi babası gelecek. Aslında bayağı gezeceğiz. O anda da güzel videolar çıkar diye düşünüyorum. Biz aslında Nisan ayını yavaş yavaş evet kapattık diyebiliriz böyle.
Bitirdik bence. Ben kapattım. Aa bak şurası da güzel. Ben Nisan'ı kapattım. Bugün 4 çalışacağız. Hafta 2 çalışacağım. Bitti.
Evet, haftaya da çok az çalışacağız. Tabii iznimizi alacağız.
Evet.
Böyle güzel videolar gelebilir. Öncesinde ısınma turları olsun, çekelim.
Sadece Via Cavour dersen Brescia'da bile milyonlarca Via Cavour çıkar.
Via Cavour neydi? Bak burada da Vendesi var.
Ama Box her zaman aynı şeyi yapıyorsun.
Ha, Box. Görmüyorum ki Box <laughs> yazsın.
<laughs> Aa bak burada var bir tane Vendesi.
Ama mesela şuradaki evler de çok güzel Ceren.
Bak.
Ha?
Burada var.
Evet, burada var bir tane. Yani genelde çok eski evler ama hani bu bölgede böyle bir yerde oturmak istiyorsan, tabii devamlı oturmak gibi değil bu bizim düşündüğümüz.
Girişi ilginç. Çok güzel.
Via Cavour önemli birisiydi İtalya'da.
Ha. O yüzden abi her yer Via Cavour.
O yüzden evet. Bu arada Maderno diye bir yerdeyiz. Şöyle ismini de görmüşken söyleyeyim. Garda Gölü'nün dibi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok sakin abi. Bak bu aşağısı çok kalabalık olmuş ama burası çok sakin. Tam kafa dinlemelik. Aslında hafta sonları için çok güzel bir nokta.
Evet.
Çünkü Brescia'da çok gürültü var ya.
<laughs>
Bir keşmekeş. İnsanlar aman tanrım. Şimdi Brescia'da ev ilanlarına bakıyorsun. Her yerde şey yazıyor. Sessiz sakin. Yani her yer çünkü sessiz sakin.
Tranquillo.
Tranquilla zona. Her yer sessiz bölge yani. <laughs> Sesli bölge mi var?
Ya Milano'ya göre düşündüğünde gerçekten Brescia bayağı sakin.
Ama var biraz. Biraz var. Sabahları arada trafik oluyor. Aa bak işte burası güzel ama bak bu şey gibi yapmış bildiğin. Böyle kahvaltı yeri de var ama bence kesin paralı. Yukarıda da ev gibi odalar var.
Buraya şeyin ne düşünüyorsun?
Aylık falan.
Turistler falan geliyor mudur?
Geliyor canım.
Bu bölgeye zaten Garda'nın dibi olduğu için. Ama Garda dediğiniz yer çok büyük tabii yani bu arada.
Evet.
Gidilebilecek çok yeri var.
Ama hep Brescia tarafında daha çok.
Evet.
Yani ikiye bölünüyor. Çünkü bir Verona'ya bağlı, bir Brescia'ya bağlı.
Evet.
Brescia'ya bağlı olan tarafta daha çok yer var. Ben mesela düşündüm bugün diğer tarafa mı gitsek de yer yok ki. Bir M ile başlayan bir yer vardı böyle tepeli mepeli. Bir orası var. Onun dışında hiçbir yer yok karşıda.
Bu arada şey de söyleyelim.
Ne?
Artık İtalya'da resmi olarak 5 yılımızı tamamen doldurduk.
Ha onu söyledik sanki videoda.
Yok, onu anlatmıştık ama o zaman hani dolduracaktık.
Doldurmamış.
Şimdi aslında şeyin haberini verebiliriz.
Abi korktum bir anda.
Bundan <laughs> Ceren'cim ya bak korkunu belli ediyorsun. Köpek böyle yani sana yaklaşıyor. Bir de Ceren'in köpeği var bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Hani biliyorsunuz eski videolarda görmüşsünüzdür.
Abi bir şey söyleyeceğim. Benimki köpek değil ki. İnsan.
Neyse şeyi söylüyordum. Şimdi bu sınırsız oturum aslında artık sınırsız değil tabii de 10 yıllık. Bunun başvurma sürecini böyle bir anlatalım diyoruz.
Evet lütfen şuna sınırsız demeyelim.
Hani burada İtalya'da 5 yılınızı tamamladınız. Ondan sonra neler yapmanız gerekiyor? Biraz bunları hani böyle ileriki videolarda bunlardan bahsedebiliriz. O yüzden artık evet ayrı video, hani haberini veriyorum.
Bence ona ayrı bir yer. Ha.
Hem bu videonun altına yorum yazsınlar. Merak ettikleri şeyleri biz de onlara göre.
Eyvah.
Çünkü hani neler gerekiyor bunları hani gittik öncesinde bir soruşturduk. Çıkmaz değil gibi ama bakalım.
Bu arada burada otoparklar çok pahalı. Saati 2 euro. Biz bir 4 euro attık. 2 saat duracağız yani. Sonra biraz daha ilerlere gideriz belki. Son zamanlarda başımıza gelen şeyleri anlatabiliriz. Arabayla ilgili mesela.
Aa, evet.
Bir yılan hikayesine dönen lastik olayı var şu anda arkadaşlar. Arabanın üstünde kışlık lastikler vardı. Yazlık lastikleri bu internetten sipariş ettim. Neyse dur şunu anlatayım.
Sebep ne? Ama Hayır ama internetten sipariş etmenin sebebi ne?
Dur ilk baş.
Bence bu önemli. İlk bunu söyle.
Sebebi biraz daha işte uygun olduğu için fiyatları.
Çünkü bir yerden amcam fiyat almış. Pahalı demişler orada buna. Bu da diyor ki her yerde pahalı. Ben internetten alacağım. İlk lastiğini alıyor bu arada.
Evet.
Dipnot geçiyorum. İlk lastik alışı. İtalya'da ilk lastik alışı. Türkiye'de de hiç daha önce lastik almamış online.
Lastik aldık da hani gidip bir yerden alıyordun.
Online almadın yani.
Direkt onlar takıyordu. Şimdi hani ben ebatlarına falan baktım. Onda bir sıkıntı yok. 225, 45, 17. Ama sonunda bir tane daha bir şey varmış. İşte 91, 94, V, işte W, Y falan filan yazıyor. Bunlar ağırlıkla neydi?
Ağırlıklı oran.
Ağırlıkla hızla ilgili bir şey. Neyse ben tabii ki yanlış almışım.
Tabii ki de.
Siparişler geldi falan filan. Biz bunları tekrardan geri gönderdik. Bir de Hollanda'daymış yerleri.
Bir de şunu da söylemek istiyorum. Şimdi o sabah işte bu değiştirmeye gitti Bahadır. Ben de annemlerle konuşuyorum. Babam dedi ki ya Bahadır online aldı ama baktım tarihine. Yılları da çünkü onların önemli. Hani bir raf ömrü var dedi.
Evet.
Ha, içime doğdu. Ben dedim bunu bir arayayım dedim. Bir aradım, daha biz raf ömrüne gelememişiz. Amcam yanlış almıştı o bir gün.
Aslında çok da yanlış gitmedim. Ben kışlıkların üstüne baktım. Orada 94V yazıyordu. Gittim aynısından aldım. Bilmediğim yerden kaldım yani. Bir de çok detay bir şey bu. Şimdi herkese soruyorum mesela arkadaşlara falan. İşte babama falan söyledim. Mesela o da bilmiyor.
Biraz orası sesliydi. Şu anda devam ediyorum anlatmaya. Sonrasında lastiklere gittim.
Hı hı.
Dışarıdan bir yerden aldım. Ve hani bir tık daha üstüne aldım. Michelin aldık bu arada. Fiyatı da yani aşağı yukarı takma parasıyla falan aynıya geldi.
Evet.
Şu anda
Bayağı fark var. Yani şöyle söyleyeyim.
kışlıklar burada.
Sonunda bir yılan hikayesine dönen bizim kışlık maceramız.
Ceren'in aslında ilk tepkisini çekemedim ama
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Arabayı çalıştırdım. O anda fark ettim. Daha hiç gitmeden. Sebep titreşim çok yapıyormuş. Ben şeyden fark ettim.
şu anda yazlıkları taktık.
Yani çok fark var.
Bir de eski kışlıklar run flat'ti.
İşkenceymiş bir onunla kullanmak.
Yani daha sert lastikti. Bunlar normal lastik. O yüzden o da konforu etkiledi yani, şu anda daha iyi yaptı.
Bence iyi değilmiş o lastik. Çok fark var. Ya diyorum ya, arabayı çalıştırdığımı anlamadım. Başta. Bir oradan bir absürtlük yaşandı. Yani. Çünkü titreşimi az geldi. Eskiden daha çok titriyordu araba.
Şu anda akıyor değil mi?
O kadar fark eder mi peki?
Yağ gibi akıyor.
Sanki araba böyle zayıflamış değil, tek zayıflamış gibi hissediyorum.
Diğerlerinde ödemesini bakalım geri bekliyoruz. Onunla uğraşacağım. İnşallah öderler diye buradan böyle sevgilerimi gönderiyorum diyeyim. <laughs> Bu arada onlarla da o kadar mailleştim ki arkadaşlar. Yani bir haftadır neredeyse onay alacaklar. Çünkü hani lastikleri geri gönderdik.
Benim maili hala geri dönmediler.
Evet, Ceren biraz böyle sert bir mail yazdı.
Tam artık çünkü sinirlendim yani. 2 haftadır. Bak bir aydır lastik değiştireceğiz. Bir ay ya.
Evet.
Bir ay.
Aslında tam zamanında geldi ama işte yanlış aldığımız için iş böyle uzadı. Biz de dedik en iyisi gidelim dışarıdan alalım.
Ne güzel plaj var.
İşi çözelim dedik. Yoksa diğer türlü çok bekleyeceğiz yani.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Bu yaz çok erken ısındı havalar.
Evet.
Yani Mayıs, bak Mart ortasından beri abartmıyorum.
Şu anda
Onun altına hiç bence düşmedi. Gece dahil. Ve sürekli 20 derecelerde. Ya 26'yı ben gördüm geçen hafta. 27'yi gördüm.
bugün biraz daha iyi böyle 16-17 derece.
Bugün şu evi hatırladım. Fotoğrafım vardı önünde, hatırladınız mı?
Evet.
Bugün çok güzel ki en güzel hava yani. Baksana millet güneşleniyor.
Şöyle evet, bildiğin kumsalda insanlar güneşleniyor.
Niye çoğu adam? Bu arada gerçek.
Adam insan.
Hayır yok, gerçek söylüyorum. Hepsi adam güneşlenenlerin. Başka sonra işler çıktı piyasaya.
<laughs> Başka işler de var tabii.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yemin ediyorum illallah ettim ya.
Şimdi biz arkadaşlar buzdolabını, evde buzdolabı vardı.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Onu da anlatalım.
Gerçekten onu.
<laughs> Ceren anlatsın bunu.
Bir dakika, bizim gerçekten hiçbir şeyimiz tamamen dört dörtlük hiçbir zaman olmuyor. Yani ya kartımla ilgili bir sorun olur. Ben mesela daha o sorunlar da var bu arada.
Hı.
Tam çözülmemiş olsa da en azından İşliyor yani kartım ama banka kartımla da sıkıntım var şu anda.
Ceren'in soyadı değiştiği için bütün hani kartları burada değişmesi lazım. Onlarla uğraşıyor bir de.
Banka kartım tek kaldı. Bence çok hızlı hallettim. Orası ayrı bir konu ama ya hep bir şey var. Mesela çarşamba tekrar gideceğim yani.
Almak için gideceksin ama hani o şu anda oldu.
Aa, nasıl almaya gideceğim?
Retirare yapmayacak mısın?
Hayır, bankayla konuşacağız. Nasıl çözeceğini bilmiyor kadın. Daha önce hiç başına gelmemiş soyadı değişikliği.
Ya evet.
Of.
Yo ben şey diyorum, rezidense kartını onu alacaksın zaten.
Ha, onda bir şey yok canım, gidip alacağım.
Ama o bile ne kadar hani biz tabii ona bir başvurduk.
O okey canım.
Bir 3 ay falan bekledik.
Ya normal şartlarda bekleseydim bu arada normal randevuyu hala bekliyordum.
Hı.
Ben öncesinde gittim yani.
Neyse buzdolabını anlat ya Ceren. Şimdi buzdolabı alacağız bir tane daha.
Buzdolabından konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten sinirlerim bozuluyor artık yani. Ya çünkü şöyle bir şey var.
Olur ya böyle şeyler olur yani.
Bir sıkıntı ne? Ucuz etin yahnisi olmaz. Bu bir gerçek. Ucuz almayacaksın.
Şimdi baştan anlatalım. Bizim evin buzdolabı vardı. Çok eski ama.
Hı. Bir de kaşınmayacaksın. Evet, bu daha önemli.
Çok şeydi yani böyle su akıtıyordu işte altı paslanmıştı. Dedik ki biz ev sahibine hani bunu değiştirmek istiyoruz. O da şey dedi.
Biz deme.
Ben dedim tamam. <laughs> Dedim ki işte bunu değiştirmek istiyoruz. O da şey dedi, ben zaten hani bir artış yapacaktım size. Hani bunu ona sayalım siz alın dedi. Biz de dedik tamam alalım. Bir tane.
Tabii biz de o artışa göre bir şey almak istedik. Çünkü yani adam pinti.
Evet.
Adam pinti olduğu için geri ödemeyeceğini bildiğimizden dolayı biz de işte ona göre bir şey seçmeye çalıştık. Doğal olarak ucuz bir şey almaya çalıştık.
Ve Beko dedik hani Beko olsun. Sonuçta bildiğimiz şey, bildiğimiz marka. En basitini hani Beko'nun bir tane buzdolabı var. İşte 350 Euro'dan böyle 200 lira falan düşmüştü fiyatı da. Öyle bir şey alalım dedik. Hem de hani tam böyle artış şeyine aşağı yukarı denk geliyor.
Bir yılda denk gelecek şekilde ayarlamaya çalıştık.
Aha. Sonrasında da şimdi bir 2-3 hafta oldu değil mi alalı?
3 hafta tam oldu galiba.
Ceren de geçen gün dedi ya bu böyle çok güzel soğutmuyor. Ben de dedim Allah Allah nasıl olur falan. Bir iki gündür hani test ediyoruz. Gerçekten hani daha düzgün çalışması lazım.
Ya en sonunda çalıştırıyoruz. Kendine bile soğutmuyor yani. Ben anlamadım. Buzdolabı.
Bir de yani birkaç şey bozuldu içinde.
Evet. O aslında onunla olay cereyan etti.
Aynen.
Bu arada şu anda taş sesleri aşırı gıcık gidiyordur videoya.
Şimdi şuraya aynen geçelim. Şimdi biz de dedik ki bunu söyleyelim geri götürsünler en azından çünkü bir sıkıntı var. Şimdi onunla ilgili işte mail falan attık. Bakalım bekliyoruz. Biz de bir tane daha buzdolabı alalım diyoruz. Değil mi?
Of. Saçma sapan işler bilmiyorum ya Allah.
Çünkü hani ileride ne bileyim işte Türkiye'ye döneriz ya da burada hani bir ev olur falan oraya hani bir şekilde taşırız. Bir de yetmiyor. <laughs> Hani öyle bir sıkıntı da var.
Ya çünkü küçük almamız gerekiyor.
Küçük dediğim bu arada hani sayılarla söyleyeyim 177 litre bu.
Evet.
Ama hani normalde Türkiye'de bir buzdolabının
160 santim işte uzunluğu.
hani uzunluk evet öyle ama hani litre olarak söyleyeyim hani 350'si en az vardır öyle aşağı yukarı.
Ben bilmiyorum.
Benim baktığım şey de öyle. Yani 177 bayağı küçük. Bu arada bakın.
Herkes bisiklet yolunda.
Almanlar her yerde.
Evet ya, acayip var. Neyse, olaylar böyle yani, böyle şeylerle uğraşıyoruz.
Böyle saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz gerçekten yani. İllallah geldi. Bak lastik takıldı, buzdolabı sıkıntısı başladı. O yüzden ben diyorum ki buzdolabını hiç yapmayalım. Halihazırda bir sıkıntımız dursun. Yeni bir sıkıntı gelmesin <laughs> diye.
Bir değişsin de bakalım, ondan sonra bakacağız.
Bir de daha yaz da gelmedi yani. Ona rağmen soğutmuyor.
Bunlar çok böyle büyük sıkıntılar değil. Şimdi insanlar aşağıda yazar yani Türkiye'de neler oluyor bir günde yani. Bizim işte tek sıkıntımız bu şu anda.
Ya tam anlayabiliyorum ama mesela Türkiye'de çözebiliyorsun yani. Şimdi 2 gün tatile girdi. Buzdolabı dursa bozulsa hapı yuttun. Bütün buzdolabındakileri at çöpe yani.
Evet.
Çünkü parayla bile buzdolabı bulamazsın şu anda.
Yenisini işte daha iyisini alacağız. Zaten onu biz eve bırakacağız, öyle söyleyeyim. Yani onun parasını bizim değil.
Bizim değil.
O yüzden onu bir artıştı, sadece peşin ödemiş gibi oldu.
Ay çok tatlı.
Biz olmazsa bir tane güzel bir buzdolabı alalım diyoruz.
Ya zaten bir şey söyleyeceğim. No frost diye bir şey var yani burada teknolojisiyle daha hiç kavuşamadığımız.
Evet. Bir de hani buzdolabının sıkıntısı şeydi bizimkisi, onu da söyleyelim. Yani böyle bir hani normalde her yerden soğutur, dağıtır. Bizimkisi normal.
Ya evet, en azından vantilatörle dağıtanlardan lazım.
Bir yerden dağıtmıyor yani, değişik. Evet.
Bizim statik olan çok kötü ya. Gerçekten 5'te çalışıyor abi ya, 5'te.
Ha, statik mi diyorlar ona?
Yani insan biraz soğutur, utanır soğutur <laughs> yani. Bak işte şu karşısı o güzel yer galiba, tarihi olan.
Neyse çok konuştuk. Şöyle gösterelim. Evet.
Onun dışında bir yer yok zaten. Karşı tarafta, hep bu tarafta.
Mesela bu yürüyüş yolu bayağı düzgün, güzel.
Nay. Of, inşallah annemler geldiğinde hava güzel olur. Stresliyim. Bugünlerde bir diğer stresim de bu. <laughs> Annemler geldiğinde hava kötü olursa diye.
Yağmur gösteriyor ama bakalım.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Şaka yapıyor gibi gösteriyor yani. Bu şey gibi oldu. Düğün gününde bakarsın ya hava durumuna.
<laughs> En son evet bu zaman o zamanlar bakıyorduk düğün gününde.
Abi yani bizim düğün gününü gösteriyordu yağmur <laughs> bir süre.
Ama yağmadı.
Bilmem kaçıncı düğün günümüzü değişenlerden birinde gösteriyordu.
Ha, tabii kaçıncı canım? 4 tane mi 5 tane gün aldık <laughs> koronadan dolayı.
Ama şimdi annemlerin geldiği günün ertesi günden sonra da gösteriyor ya. Biraz üzücü. Benziyor diye mi acaba annemlerin?
Ceren burada aslında bisiklet de getirebilirmişiz buraya. Güzelmiş o.
Bir söyleyeyim mi? En mantıklı burası bu arada bence de.
Değil mi? Güzel, rahat kullanırsın şuradan.
Çünkü bisiklet yolu var ama çok hızlı oluyor. Ya burada 10 dakikada biter ki bu yol.
Sarà la Pasquetta! Pluripremiati ragazzi, qualche giorno mica per caso, eh. No. Sono stati premiati perché noi lo dicevamo già dalle prime volte in cui ascoltavamo le loro canzoni. Hanno vinto.
Daha buraya tatil günü ya da hafta sonunda gelirsen
Şu anda nereye bakayım ha? Kamerana. <laughs> Şu anda ön kameradan çektiğim için dedim nereye baksam bilemedim. Trafikteyiz arkadaşlar. Ve yarım saat oldu mu?
Oh. <laughs>
Ya mesela gidiyoruz biraz. Sonra bir 15-20 dakika duruyoruz. Şu anda durduk mesela.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten yani çok anlamsız. Çünkü 20 dakikadır duruyoruz. Yani hiç gitmiyor. Bak hani akar ışık şeyi olur anlarım. Hiç gitmiyor abi bu. Hiç gitmiyor yani.
Ama gidiyoruz.
Şimdi bak işte bir anda böyle acayip gidiyoruz. Ve hızımız 10'a falan çıkıyor yani öyle çılgın gidiyoruz. Sonra araba kilitlendi, düşünün hıza bak. 18.
Araba yalnız sen bir ara kapattın arabayı, o yüzden şey yapmış.
Ha, çok iyi. Şimdi mesela niye gidiyoruz biz bir anda?
Manzara güzel yalnız ya. En azından gitmeye başladık şu anda.
Bahadır artık şu anda hiçbir şey keyif vermiyor.
Bir dakika, bir dakika gidiyoruz.
Böyle diyoruz sonra duruyoruz.
Birazdan duracak.
Evet. Bir şey söyleyeceğim, geldik mi be? Ganyam şeye.
Az kaldı diyelim. Şu zaten buradan da bakarsın.
Az kaldı. Bak ilk buradan buraya gelmiştik. Buradan dönecektik. İleriye gittik, hata yaptık. En azından artı bir saat yani.
Geldik.
Bir saat orada durmadık ama bir saat daha fazla yol gittik. Ay pardon ya.
Maderno. Şöyle söyleyeyim. Yani şuraya kadar falan trafik var. Neyse videoyu da kapatalım. Artık biz yani bayağı bir saat, 1,5 saat sürecek herhalde eve gitmemiz. Karınlar da acıktı.
İşin kötüsü yanlışlıkla direksiyonunu oynattım. Start and stop devreye girmiyor şu anda.
Evet şu anda yakıtı yakıyorsun. <laughs>
Nasıl sokacağım?
Artık sokamaz.
Şaka yapıyorsun.
Aynen.
Öndeki 500 biraz gitsin.
Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Kapatalım.
Aa gidiyoruz kız biraz daha. Bir şey söyleyeceğim. Yemin billah ediyorum bak buraya geçelim açılacak bu trafik.
Yo, bence bayağı var daha çünkü. Bu arada bizim internetler de bitti. Bakamıyoruz yani, böyle GPS'ten bakabiliyorum.
Sen sefalet bir haldeyiz.
Evet, bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Artık haftaya, önümüzdeki haftalarda güzel videolar gelecek.
Biz önümüzdeki haftaya ancak gideriz herhalde zaten Brescia'ya.
Aynen. Artık bakalım.
Bak iyi ki start and stop çalıştırmıyormuşum zaten. Gidecekmiş. Hiçbir yere yol vermemeyi düşünüyorum yaya geçidinde. <laughs> Onlardan dolayı da sıkışıyor bence.
Evet görüşürüz Ceren. Tamam kapatalım <laughs> artık. Bizim daha bayağı var.